Perişan halin oldum, sormadın hali perişanım. Gamından derde düştüm, kılmadın tedbiri dermanım. Ne dersin ruzigarım, beyle mi geçsin güzel hanım? Gözüm, canım efendim, sevdiğim devletli sultanım. Esiri damı ışkun olalı senden vefa görmen. Seni her kanda görsem, ehli derde aşina görmen. Vefa ve aşinalık resmini senden reva görmen. Gözüm, canım efendim, sevdiğim devletli sultanım. Değer herdem vefasız çerh yayından bana bin oh. Kime şerh eyleyem kim, mihnetü enduhu derdim çok. Sana kaldı mürüvvet, senden özge hiç kimsem yok. Gözüm, canım efendim, sevdiğim devletli sultanım. Gözümden dembedem bağrım ezüp yaşım kimi gitme. Seni terk etmezem çün ben, beni sen dahi terk etme. Diyen hem zalim olma, ben gibi mazlumu incitme. Gözüm, canım efendim, sevdiğim devletli sultanım. Katı gönlün neden bu zulm ile bidada ragıptır? Güzeller sünneti olmaz cefa, senden ne vaciptir? Senin tek nazenine, nazenin işler münasiptir. Gözüm, canım efendim, sevdiğim devletli sultan. Nazar kılmazsan ehli dert gözden akıdan seyle, yamanlıktır işin uşşak ile, yakşi midir beyle? Gel Allah'ı seversen bendene cevritme, lütfeyle. Gözüm, canım efendim, sevdiğim devletli sultanım. Fuzuli şive-i ihsanun ister bir gedayundur. Dirildikçe segi kuyun, ölen de haki payundur. Gerek öldür, gerek ko, hüküm hükmün, ray rayındır. Gözüm, canım efendim, sevdiğim devletli sultan.